Nerede şurada? Bakın deniz işte var. Denizlerin Efendisi var. Biliyorsunuzdur. Şu an Roblox'ta onu gördüm. Bakayım arkadaş olarak eklemişim de denk gelmiş. <gasps> Yemin ederim arkadaşım.
Nasıl?
Bekle hemen bir şeyler yazayım. Abi videodasın falan yazayım zaten. Şöyle. Abi. Videodasın. Söyle. Şöyle hemen. Abi videodasın. Nice. Abi videodasın. Söylemek ne istersin? Abi videodasın. Söylemek ne istersin? Ah be ah. Ah be gene masum çıktım. Ay tövbe tövbe. Kıt git git kıt kıt git kıt git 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 git. Vay noob git. İnşallah. Maşallah siz burada dinlemeyin. Ay tövbe tövbe beni bunlar burada. Bıçaklar falan. Ay!
Katil ben buldum.
Ben de buldum.
Kim?
Ana Deniz abim ölmüş. Abi merak etme abi, hıncını alacağım. Dum dum.
Paracıkları takip et.
Hayır. Zoza geçmiş be.
Tamam.
Bekleyin şimdi şuradan. Giriş yapacağım. Beni görmesin.
Oradan girilmiyor.
Şimdi. Beni fark etmezse.
Arkadaşlar benim de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Adın ne?
Ne bileyim ben adını.
Tabii bilmezsin.
Has.
<laughs> Ha? Ha?
Of ya öldüm. Oo. Bana verdi. Yerine birini bulamam asla. Oh. Düştüm aşka tadım değildi. Senin de olsam ya. Denizlerin efendisi ay Allah'ım. Çıldıracağım.
Arkadaş. Aa, Rossi Milano'la falanmış. Ya çıldıracağım. Arkadaşlar bu arada abone olun gerçekten. Gerçek. Arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Harbi lan. Senin takipçinim. Vii, takipçim. Vii. Masum evet. Arkadaşlar ya tek oldum masum.
Bak bende de masum çıktı. <laughs> O bendim.
Arkadaşlar kardeşim burada ama Roblox oynamadı. Yani onu ekleyemiyorum 200 arkadaş sınırım olduğu için. Ha, İnşallah beni öldürmeyin.
Neredesin?
Gel buraya çocuğum. Sen miydin benim takipçin? Dur yazayım. Sen mi? Sen miydin takipçim dedim arkadaşlar. TMM gel dedim. Tamam gel. <coughs> Bu arada kardeşimin sesini duyarsınız. Ananı. Ay abi.
Mal.
Abi beni abi. Abi ben bir şey yapmadım abi.
Mal zaten ben kardeşim.
Zaten ama. Beni öldürme.
Mal o takipçin yazan benim.
Yemin et. YP.
Bak.
Has arkadaşlar. Beni hayır.
Küfür.
Arkadaşlar beni hüsrana uğrattı. Ağlamak istiyorum. Neyse tamam boş verin.
O. Ben ölmedim. O.
Tamam boş verin arkadaşlar. Hiç kafaya tutmayın. Arkadaşlar şunu da dinlemeyin. Yani özür dilerim. Çok kötü videolar falan.
Ne diyorum?
Ya yapma.
Ben bir tek paraları takip ediyorum.
Üf, tamam sus sus.
Ben bir tek paracıkları takip ediyorum.
Tamam sus. Of ya hiç kimse yok.
O dolarlara
Bitti mi? Maşallah.
Hayır para, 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 para. Paralar gitti.
Ben
Ah canım acıdı. Kız Fatmi.
Ay Deniz isteği gördüm ya. O zaman çok sevindim işte arkadaşlar.
Fatmi şeyde buluşalım.
Ya sus.
Niye?
İşte o zaman çok sevindim. Evet arkadaşlar sıradaki modumuz ne?
Şeyde buluşalım.
Sıradaki.
Aa, arkadaşlar hiç yani kusura bakmayın şuradan.
Baba. Nasıl da
Var şurada başlasın.
gösteriş yapıyor.
<clears throat>
Dans ederken. Arzu ettiğim balığı bana.
Evet arkadaşlar son. Aha evet şerifim.
Masumunun senin masumunun içine.
Aha şerifim.
Katilim.
<coughs> Şerifim.
Katilim.
Şerif kimse gelsin. Ay katil yemin et. Hani göster.
Ha, ha, ha. Vallahi katil.
<clears throat>
İnşallah. Sen neredesin canım benim?
Hasiktir.
Aa!
Oha katil beni tekte öldürdü arkadaşlar. Neyse bu videonun bu kadar sonuna geldik. Hala abone olmadıysanız çok kırılırım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ya benim kesin değil.
Hoşça kalın.
Bye.
Bye. Dur dansımızı da yapalım.
Ya beni niye yan Tamam ben de böyle.
Dansımız. Abone olmayı unutmayın. Yok. Bu olmadı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Abone olun, ailemiz olun. Hoşça kalın. Bye bye.